Tunalar Beko'dan herkese merhaba. Ben satış danışmanınız Tuğba. Sizlerle bugün Beko buhar kazanlı ütünün profesyonel ütüleme deneyimini paylaşacağım. Beko seksen bir otuz buhar kazanlı ütümüz üç bin watt'tır. yüz altmış beş gram sürekli buhar ve altı yüz gram çok buhar gücüne sahiptir. Saatlerce kesintisiz ütü yapabilmek için bir nokta sekiz litrelik su tankı, en zorlu ütülemelerle bile başa çıkabilecek sekiz bar basıncı ile zamanınızı size bırakıp performansıyla göz dolduracaktır. Akıllı sensör sayesinde bilek hareketlerinizi takip ederek buhar basıncı uygulayacaktır. Eşsiz kireç temizleme özelliği ile ütünüzün performansı ilk günkü gibi korunur. Ayrıca kablo sarıcı sayesinde ütünüzü saklamak artık çok kolay. Ütümüzde otuz gün koşulsuz iade imkanı, evde teknik servis hizmeti bulunmaktadır. Ütümüzü deneyimlemek için siz değerli müşterilerimizi Tunalar Beko mağazamıza bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.